Gönül seni bulmuş ise başkasını anar mı hiç? Ateşine yanmış ise başka nara yanar mı hiç? Gönül seni bulmuş ise başkasını anar mı hiç? Ateşine yanmış ise başka nara yanar mı hiç? Seni bulanlar bulmuştur, akıp akıp durulmuştur. Arif seninle doymuştur, başkasıyla kanar mı hiç? Seni bulanlar bulmuştur, akıp akıp durulmuştur. Arif seninle doymuştur, başkasıyla kanar mı hiç? Var eden sensin cihanı, varlığın canların canı. Bulanlar sende ummanı, başka göle dalar mı hiç? Var eden sensin cihanı, varlığın canların canı. Bulanlar sende ummanı, başka göle dalar mı hiç? Adı her anda okunan, sinelerde derde derman. Gönülden ona inanan, başka Rabbi sorar mı hiç? Adı her yanda okunan, sinelerde dertlere derman. Gönülden ona inanan, başka Rabbi sorar mı hiç? İrfan deryasına dalan, ona ruhum feda kılan, cemaline hayran kalan, başka bala banar mı hiç? İrfan deryasına dalan, ona ruhum feda kılan, cemaline hayran kalan, başka bala banar mı hiç?
Onu görüp ona yanan, yolunun delisi olan, arayıp özünde bulan, başka Rabbi arar mı hiç? Onu görüp ona yanan, yolunun delisi olan, arayıp özünde bulan, başka Rabbi sorar mı hiç?